Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. Bugün itibariyle on üç Şubat itibariyle bursluluk başvuruları başladı. Bu sene daha çok öğrenci bursluluk sınavına girebilecek. Hatta geçen sene gelir barajına takılıp giremeyen bir sürü öğrencim bu sene bursluluk sınavına girebilecek. Çünkü gelir barajı çok ama çok yükseltildi. Bu sene burslulukta sınava girişlerde bir patlama bekleyebiliriz. Sınavla ilgili başvuru yaparken en önemli kısım ek bir belgesini doldurmak. Bunu çok doğru doldurmanız gerekiyor. Sadece doğru doldurmak yetmiyor. Bir de bakın sizden istenen dört tane belge var. Bu belgeleri de bu ek birin arkasına iliştirip başvuruya öyle gitmeniz gerekiyor. Bursluluk başvurusu nasıl yapılır? üç adımda bursluluk başvurusu diye bir video paylaştık. O videoyu mutlaka izleyin kanalımızdan. Ondan sonra da o videoyu izledikten sonra da bursluluk ek bir belgesi nasıl doldurulur hepsini sizlere şimdi anlatacağım. Özellikle de gelirinizi nasıl dolduracaksınız, ekleri nasıl alacaksınız? Şunu söyleyeyim. Oturduğunuz yerden hiçbir yere gitmeden bu dört belgenin dördü de nasıl alınır? Yani eklerin hepsi nasıl toparlanır? Oturduğunuz yerden toparlanır, E-Devlet'ten nasıl çıkarılır? Bunları size göstereceğim tek tek. Öncelikle velimizin adını soyadını yazdık. Örneğin babayı da yazabilirsiniz, anneyi de yazabilirsiniz. Yakınlık derecesi babası dedik. Velinin iş ve iş yeri adresini buraya yazdık. Şimdi geldik velinin geliri kısmına. Velinin geliri kısmında iki bin yirmi üç yılına ait gelirleri göstereceksiniz. Ocak'tan Aralık'a kadar göstereceksiniz. Bazı velilerimin bazılarının gelirleri Ocak'la Temmuz birbirini tutmuyor, Ocak'la Şubat birbirini tutmuyor. Ek mesai yapıyor, Ocak'taki maaş Şubat'takinden eksik oluyor. Siz bunu ay ay ne kadarsa onu yazacaksınız toplamını. Yani Ocak'la Şubat birbirine eşit değilse ona göre toplamanızı on iki ay yazacaksınız. Virgülü virgülüne, kuruşu kuruşuna yazacaksınız. Ve buraya on iki aylık gelirinizi çıkaracaksınız. Örneğin bir ailenin geliri otuz bin liraysa Ocak'tan Aralık'a kadar hiç değişmemişse otuz çarpı on ikiden üç yüz altmış bin T L yıllık geliri buraya yazacaksınız. Bunun yanında eşinizin geliri, yani baba çalışıyor, anne de çalışıyorsa eşin geliri de aynı şekilde buraya yazacaksınız. Diğer geliriniz var mı? Kira geliriniz var mı? Örneğin engelli bakım aylığı alıyor musunuz? Örneğin hem emeklisiniz hem de çalışıyor musunuz? Yani resmi olarak bir geliriniz varsa hepsini buraya yazıyorsunuz. Resmi kiradır, şudur, budur. Hepsini buraya yazıyorsunuz. Ve net yıllık net geliri buluyorsunuz. Velinin geliri, eşinin geliri ve diğer gelirleri, şu üçünü topluyorsunuz ve yıllık net geliri elde ediyorsunuz. Daha sonra da bu üç yüz altmış bini ailede yaşayan kişi sayısına bölüyorsunuz. Örneğin bu ailede bir anne var. iki üç tane çocuk var. Bir de baba var. Ne yaptı? beş. üç yüz altmışı beşe bölersek kişi başı yetmiş iki bin T L çıkıyor. Şimdi yetmiş iki bin T L bize sınava girip giremeyeceğimizi gösteriyor. İşte burada çıkan gelir.
Eğer yüz on bir bin altı yüz T L'den az ise bu öğrenci sınava girebilir. Fazla ise giremez. Burada en çok yapılan yanlışlardan bir tanesi şu. Ben bunu yetmiş iki bin değil de elli bin gösterirsem benim çocuğum bursluluk sınavını daha kolay kazanır diye düşünüyorlar. Hayır. Buradaki gelir bir T L'de olsa, yüz on bir bin altı yüz T L'de olsa ne olur? Bu öğrencinin bursluluk sınavını kazanma şansı aynı olur. Yani sınavdan yaptığı soru sayısına göre bu belli olur artık. Öğrenci sınava girdikten sonra buradaki gelirinin azlığına çokluğuna bakılmaz. İşte Atatürk Ortaokulu altı B sınıfı öğrencilerinden işte Erkan oğlu kızı falanca numaralı falanca öğrencinin iki bin yirmi dört yılı bursluluk sınavına kabulünü arz ederim der. Ve buraya da öğrencinin adresini, velinin adını, soyadını, imzasını yazar ve artık şuradaki belgelerini götürmek zorunda. Burada en önemli belge hangisi biliyor musunuz? Velinin gelirini gösterir belge. iki bin yirmi üç yılını gösterir belge. Şimdi veliniz memursa, bakın iyi dinleyin, memursa, emekli ise, bir yerde sigortalı olarak çalışıyorsa, işçi ise ya da işte bir e, buna benzer bir meslekte çalışıyorsa, S G K'lı bakın sigortalı olarak çalışıyorsa, sigortası yatıyorsa bir yerde şoför olabilir, bir yerde işçi olabilir ya da bir e, markette çalışıyor olabilir, kasiyer olabilir, ne olursa olsun sigortalı çalışıyorsa, bakın memur, emekli ve sigortalı olarak çalışıyorsa hemen E-Devlet'e girip gelir belgesini alabilir. Nasıl alabilir? Buraya geliyor bakın, merhaba size nasıl yardım edebilirim kısmına S G K hizmet dökümü yazıyor bakın. S G K hizmet dökümü yazdığında hemen şurada S G K tescil ve hizmet dökümü diye çıkıyor zaten. Buna tıkladığınızda ise şöyle bir ekran karşınıza geliyor. İşte bu ekranda dört A, dört B ya da dört C ya da banka sandığı tescil belgeleri. Bu dördünden birinde velinizin iki bin yirmi üç yılı gelirini alıp götürüp okula eke koyup götürebiliyorsunuz. Buradan çıkardığınız belge barkodlu bir belge olduğu için imza olmasına gerek yok. Bütün devlet dairelerinde geçerli. Çıkardığınız belgede, buradan çıkardığınız belgede belki de son on beş yılın bütün gelirleri çıkacaktır. Ama siz onun içinden sadece iki bin yirmi üç yılının toplamı zaten orada belli olur. iki bin yirmi üç yılında toplam bu kişi şu kadar maaş almıştır diye orada görünür. Siz onu götürüyorsunuz ve okula veriyorsunuz. Emekli ise, memursa ve sigortalı olarak çalışıyor, çalışıyorsa unutmayalım. Şimdi gelelim, memur değil hocam, işçi de değil, emekli de değil benim babam. Ya da hocam benim e-devletim yok. Benim babam memur, emekli ya da işte işçi ama e-devletimiz yoksa ne yapacağız diyeceksiniz. S G K müdürlüklerine giderek de bu belgeyi temin edebiliyorsunuz. Hocam babam bunların üçünden biri de değil. Babam esnaf ya da işte babam serbest meslek çalışanı diyorsanız o zaman sizin gidip vergi dairesinden belgenizi almanız gerekiyor. Vergi dairesinden iki bin yirmi üç yılında ne kadar kazandığınıza dair belgeyi almanız gerekiyor.
E zaten esnafsa babanız iki bin yirmi üç yılı vergi matrahını biliyordur. Bilmiyorsa da muhasebecisinden ya da vergi dairesinden alabilir. Bunun haricinde örneğin çiftçi var. Çiftçi hocam benim babam ya da veliyim diyenler var. Onlar da ilçe tarım müdürlüğünden gidip iki bin yirmi üç yılına ait gelir belgelerini alabilir, alabilirler. Hocam benim babam bunlardan hiçbirisi değil. Ne sigortalı, ne işçi, ne memur, ne esnaf, ne de efendim serbest meslek, hiçbir yerde kaydı yok benim babam diyenler, hiç sıfır geliri var hocam, sıfır bizim gelirimiz diyenler buraya geliri yok yazabilir ve şu kısmı, bakın şu yuvarlak için aldığım kısmı muhtardan imzalatıp mühürletebilir. Bu kişinin geliri yoktur diye şuradan bir mühür bastırabilir. İşte gelir belgesini bu şekilde doldurduk. Gelir belgesini bu şekilde aldık. Bir de Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları beyanı. Şuraya bakın, herkesin T C kimlik numarasını yazıyorsunuz. Aile üyelerinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları beyanı. Zaten bu e-okulda da var. Eğer yoksa e-okulda hocam biz veli okulumuz bizden illaki de bunu istiyor hocam diyorsanız o zaman yine e-devlete gidip nüfus kayıt örneği alabilirsiniz. Velinin eşinin bakmakla yükümlü olduğu. Mesela hocam diyor bizim evimizde işte babaannemiz var. Babaannemiz de bizimle kalıyor. Biz de onu buraya yazabilir miyiz? Eğer resmi olarak sizin üzerinize kayıtlıysa babaannenizi, anneannenizi, dedenizi, ninenizi, teyzenizi, halanızı ya da başka bir engelli akrabanızı buraya yazabilirsiniz ama resmi olarak sizin üzerinize kayıtlıysa, yok hocam biz öylesine bakıyoruz, iyilik olsun diye bakıyoruz diyorsanız onu buraya yazmıyorsunuz. Velinin yararlanacak, yararlanacağı kontenjanla ilgili belge de çok önemli. Şimdi dört tane kontenjan var. Birincisi, öğretmen çocuğuysanız velinizin bulunduğu, çalıştığı okuldan görev yeri belgesi alıyorsunuz. Eğer ki bulunduğunuz yerde okul olmayan bir yerde sınava giriyorsanız zaten bu belge okulunuzda mevcut. Herhangi bir belge götürmüyorsunuz. Kanunlarla hak tanınan bir öğrenciyseniz bunu veliniz çok iyi bilir. Hangi kanunlar olduğunu daha sonra bunları açıklayacağım. Özel bir kanunla ya da işte örneğin e, kimsesiz bir çocukken birinin yanına evlatlık verildiyseniz, bu şekilde kanunlarla korunan bir ailede yaşıyorsanız ya da böyle bir durumunuz varsa bu belgenizi de okula götürüyorsunuz. Bunların hiçbiri değilse, öğretmen çocuğu değilseniz, bulunduğunuz yerde okul yok kontenjanından yararlanmıyorsanız ya da işte kanunlarla özel hak tanınan öğrenci statüsünde değilseniz o zaman hiçbir belge götürmeden, şu dördüncü belgeyle ilgili hiçbir şey götürmeden bursluluk sınavına gidip başvurunuzu yapabilirsiniz. Evet sevgili öğrencilerim, değerli velilerim, umarım iki bin yirmi dört yılı bursluluk sınavını da hep beraber kazanacağız. Bizi takipte kalın, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.